Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu şu anda. Baldi'nin okulundayım arkadaşlar. Baldi bana bir mesaj atmıştı. Sen okuluma gelmezsen sana musallat olurum dedi. Ben de Umut o bana mesaj attı. Benim numaramı nereden bulduğunu merak ediyorum. Baldi'yi bulacağım. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Baldi'nin okuluna geldim ama Baldi yok ortalıkta. Arkadaşlar şimdi şurada kurallar yazıyor hatta. Baldi oyunda normalde kurallar burada yazıyor. Ne diyor kurallar? Koşmak yasaktır diyor arkadaşlar. Baksanıza. Baldi okuluna girdiysen çıkamazsın. Sınavları tamamlamadan okuldan çıkamazsın diyor. Sınavlardan bir tane bile yanlış yapma diyor arkadaşlar. Baksanıza. Kurallara uy, müdüre yakalanırsan disiplinli olursun. Arkadaşlar kurallara uyacağız mecbur. Hemen şöyle sınav kağıdımızı alalım ve sınava başlayalım. Oturalım. Oturalım yerimize ve yazalım. Evet. 2 dur. 2. 2 eksi 9. Şimdi 2. 2 eksi 9. Ben eşittir işaretini de koyalım arkadaşlar. Eşittir 8 7 eksi 7 eksi 7 ediyor. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Buna da eşittir koymayı unutmuşlar. Eşittir 20 eder arkadaşlar. Tabii ki de bunu bilmeyen yoktur. 3 eksi 3 eksi 1 diyor arkadaşlar. 3 eksi 1 tabii ki de 2 eder arkadaşlar. Tabii ki de. Uf, lan 2 yiyor. 2 eder. Arkadaşlar ilk sınavımızı tamamladık ve okuldan çıkalım. Buyurun öğretmenim, benim sınav kağıdım burada. Hadi ben kaçtı. Arkadaşlar normalde bu oyunda ödül vermeye gerekiyordu ama bunu vermediler. Evet. Evet. İkinci sınavımız için geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakalım. İlk sorumuza geçelim diyeceğim de bu nasıl sınav arkadaşlar? Korktum arkadaşlar, nasıl soru? Evet diyor. 4, 10, 11, 12, 13. 13 eder tabii ki de bu. Doğru. 4 eksi 5. Şimdi 4'ten 5 çıkmaz ama çıkarırsak eksi bir sayı olması gerek. O yüzden eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1. Arkadaşlar bu nasıl soru? Arkadaşlar bu sorunun cevabını bilen var mı? Baldi oyununda normalde böyle bir soru yok. Sallayacağım valla. Şöyle mesela yapalım. Arkadaşlar kaçalım hemen. Alın hocam. Benim kağıdımı alın. Hemen. Her an Baldi gelebilir arkadaşlar. Amacım bu okuldan kaçmak. Dolap bulmam lazım. Dolaba girmem lazım. Nerede bu? Buradan gideceğim. Aa. Dolap yok arkadaşlar. Dolap yok.
Hadi be. Yapma. Şuraya saklanacağım. Şuraya saklan. Şuraya saklan. Lan nereye geldim ben? Dur. Baldi Hoca. Baldi beni görmemesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan kaçacağım. Kafeteryaya gitmem lazım öğle arası daha. Baldi hocam. Öğle arası Baldi hocam sınıfa görürsek bana bir şey demez. Buradan kaçabilirim ama arkadaşlar çıkamıyoruz. Burası ne? Burası sınıf. Kaçmam lazım. Hayır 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 hayır. Baldi hoca arkada. Okul herhalde Baldi hoca. Kafeterya nerede? Kafeterya. Yok, bulamadık bulamadık. Nerede bu? Hemen şuraya saklanmalıyım. Baldi gelebilir ha. Sınıfları gezeceğim arkadaşlar. Hemen kafeteryayı bulmam lazım. Kuralları çiğniyorum arkadaşlar şu anda. Ben içeride kimse var mı? F5 ile bakıyorum arkadaşlar. Kimse yok. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi oraya gireceğim. Oradaki notları değiştireceğim. Daha doğrusu benim müdürün odasını bulmam lazım. İçeride, yani içeride kimse var mı? F5 ile bakalım içeride. Yok. Yarı tamam. Arkadaşlar sınav kağıt müdürün odası nerede olabilirdi? Buradaydı. Evet burası. Müdür içeride mi? Beni görmesin, şüphelenmeyecek hareketler yapalım. Müdür çıktı. Tamam tamam tamam. Gir içeri. Şşş, arkadaşlar sessiz olun. Baldi Hoca beni kovalamayacak çünkü sınavları değiştireceğim. Kağıtları burada. Kendi notuma kaç girsem? Tabii ki de her şey doğru doğru. O sorunun cevabını değiştirdim, tamam. Arkadaşlar hemen kaçıyoruz. Kaç. Baldi Hoca orada orada. Gelebilir hemen sessizce arkadaşlar. Dur ya da ben niye böyle uğraşıyorum? Okulun krokisi vardı. Okulun krokisi de arkadaşlar şu anda bir sınıfta o krokiyi bulmam lazım. Başlangıç yerine geldik. Ses geliyor. Burası olamaz. Heh, burada bir yerlerde olmalı o sınıf. O sınıfın yerini biliyordum.
Hemen buralarda bir yerde bir sınıf olmalıydı. Arkadaşlar gücünüzü gösterin. O Baldi'ye haddini bildirelim. Ben de uğraşmak neymiş göstereceğim onu. Öyle bir şey yapacağım ki ona. Bir daha ne bırak oyunu, Minecraft bile oynayamayacak. Resmen. Şşş. Kroki nerede? Buralarda bir yerde olmalıydı. Kroki. Kroki nedir diye soracaksanız okulun nerede, hangi tarafta ne olduğunu gösterir. Aha! Hatırladım, sınıfın burasındaydı. Burada değil. İşte. O sınıfta işte hatırladım. Burada da yok. Bir tane sınıf vardı burada. Hemen hemen hemen. Evet, buldum o sınıfı sonunda. Arkadaşlar. Hemen bakalım. Okulun krokisi. Burada bir okulun krokisi olabilir. Bas şunlara. Tamamdır, okulun krokisini buldum arkadaşlar. Kafeterya nerede? Kafeteryada neden abi kafeteryada arıyorsun diyenler olabilir. Hani arkadaşlar çünkü kafeterya bu okulun tek çıkış yolu. Oradan kaçacağım ve Baldi'den kurtulacağım. Hemen. Nerede bu kafeterya? Şu köşede diyor. Hemen takip etmem lazım. Şşş. Tamamdır. Kaç. Sanırım bu taraflardaydı arkadaşlar. Evet, bu taraftar. Baş... Arkadaşlar. Neredeydi o sınıf? Evet, orada buldum. Ya ben oradan geçiyorum hala fark etmiyorum. Baldici hocam güle güle. Burada mı? Bulduk. Çıkış işte orada, hemen hemen hemen. Evet. Ve kaçtık arkadaşlar. Baldi'nin okuluna baksanız arkadaşlar, bu şekildeymiş. Bay bay hocam, benden kurtulmak bana bulaşmanızın sonu. Ben de böyle kaçardım. Hayt. UmutGaming97 takipçilerinin sayesinde kazandım. Arkadaşlar baksanız okul böyle. Evet. Neyse şuradan da gidelim artık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağda solda çıkan iki videoya tıkla tıkla tıkla. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu Baldi'nin ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar, üçüncü, dördüncü falan filan. Eğer kanalıma like, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Baldi okulundan da gittim. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz.